Ben Sema Çiçek, Bölge Kredileri Tahsis Yönetmeniyim. dokuz yıldır Türkiye Finans çatısı altında çalışıyorum. Böyle büyük bir ailede özellikle aidiyet duygusunun yüksek olduğu bir aile çatısı altında çalışmaktan mutluluk duyuyorum. Bankacılık standartları olan bir meslek. Tüm günümüz raporlamalar, değerlendirmeler, incelemeler, analizlerle geçiyor. Çalışma hayatındaki bu standardı kırmak için kendime farklı hobiler geliştirdim. Spor yapmak bu hobilerin başında geliyor. Bankam iş dışında kendimi geliştirmem konusunda özellikle hobilerime yönelik kendimi ifade etme fırsatı verdi bana. Sosyal kulüplerimizden Kürek Kulübümüz iki bin on dört yılında kurulmuştu. Önce Kürek Kulübümüzde izleyici konumundaydım. İlk yarıştan sonrasında sporcu olarak içinde bulunmak istedim. Şu anda Kürek Kulübümüzün başkanı ve kaptanıyım. iki bin on dört yılından itibaren başarıdan başarıya koştuk. Birçok başarıya imza attık. Kurumlar arası turnuvalarda birkaç kadın kaptandan birisi olma gururunu yaşadım. Kürek takımıyla bankacılık birbirine çok benziyor. Özellikle ilkeler açısından. İkisinde de uyum içerisinde çalışmak çok önemli. Birlikte hareket etmek, aile olmak çok önemli. Bankamızda da aynı bu ilkelerle birlikte hareket ediyoruz. Kürek takımımız on altı kürekçi, bir davulcu, toplam on yedi kişiden oluşuyor. Antrenmanlarımız genellikle cumartesi günleri sabah sekiz on aralığında gerçekleşiyor. Antrenmanlarımıza genelde yarışlardan beş altı ay öncesinde başlıyoruz. Yarışımız yaklaşık bir dakika sürüyor. yedi ay sadece bir dakikalık yarış için antrenman yapıyoruz. O bir dakika inanılmaz heyecanlı geçiyor. Çünkü bütün bir yılın emeğini bir dakikaya sığdırmış oluyoruz. Sosyal kulüplerle hem çalışma arkadaşlarımız yepyeni deneyimlerin keyfini çıkarıyor, hem de şirket içinde ve dışında yapılan organizasyonlarda becerilerini pekiştirme fırsatı buluyor. Ayrıca şirket içi dayanışma ve iletişimin güçlenmesinde, aidiyet duygusunun gelişmesinde, sosyal birlikteliğin artışında sosyal kulüplerin etkisini hep birlikte görüyoruz. Henüz sosyal kulüplere katılmamış arkadaşlarıma becerilerini geliştirebilecekleri kulüplere katılmalarını mutlaka öneriyorum. Doğa Sporları Kulübümüzle yaylalara çıktık, tiyatro kulübümüzle sahnelere adım attık, İyilik kulübümüzle ihtiyaç sahiplerinin yanında olduk, koşu kulübümüzle kıtalar arası maratonlara katıldık, kürek kulübümüzle suya adımızı yazdırdık. Kısacası Türkiye Finans'la hayata katıldık.